Where do you go when you're young, when you're restless?
Seni ya bir şey söyle.
Sizi en çok hangi ünlüye benzetiyorlar?
Johnny Depp. Sima olarak benzetiyorlar.
Kıvanç Tatlıtuğ.
Sen benzetiyor musun kendini?
Oo, ben daha çok şeye Brad Pitt'e falan benzetiyorum da Kıvanç diyorlar, biz de ne yapalım, onunla idare ediyoruz.
Şu kuzey güneydeki bir tane kız var.
Yeşil gözlü olan kız var ya, Güney'in sevgilisi.
Benzetiyorlar ama ben benzemediğimi düşünüyorum. Bir de Hande Erçel'e benzetiyorlar bazen gamzelerimden dolayı.
Yani genelde karakterlere benzetiyorlar, ünlülere değil. Atıyorum Harley Quinn falan diyorlar genelde öyle esprisine.
Sen kendini benzetiyor musun?
Hayır.
Gerçekten. <laughs> Özel bir imajın var yani, bir sürü ünlü çıkabilir.
Dövmeler insanlar alışık olmadığı için Türkiye'de çok fazla gördükleri zaman
Yok be, dövmenin de artık alışık olunmayan bir tarafı kalmadı Türkiye'de herhalde. Belki Afrika örgüsüne alışık değiller. Daha mantıklı olabilir.
Aa, tipe bak falan yapıyorlar böyle normal.
Abi beni benzeten olmadı.
Burak Özçivit abi. <laughs> Var mı abi şeyler?
Oha lan, aynısı.
Böyle işte abi.
Saçlarım çok sarıyken bir Elit dizisinde bir kız var sarışın, ona benzetmişlerdi göz rengimden.
Ne, Ester Exposito mu?
Sanırım.
Ben benzemiyorum ünlüye, ben kendimim yani.
Aynısı.
Rihanna'ya benzetildiğim oldu. Rihanna. Bilmiyorum.
<laughs> Ne alaka?
Bugüne şu ana kadar cevap veren herkesten daha çok benzediği kesin bu arada.
Gerçekten. Sizi en çok hangi ünlüye benzetiyorlar?
Bizi Doğulu'ya benzetiyorlar. Ünlüye mi? Mahsun Kırmızıgül'e.
Sen benzetiyor musun kendini?
Benzetiyorum.
Vallahi öyle gırgırına falan Quaresma diyenler oldu da. Yani ben benzetmiyorum kendimi.
Müslüm Gürses'in küçüklüğüne benziyor.
Vallahi mi? Ben gidiyorum film çekmeye.
Michael
Marco Reus mu?
Michael Nerede la o? Michael Jackson.
Maraz Ali.
O zaman Maraz Ali'ye benzeyemdir.
Emrullah Sürmeli. 01 film oyuncusu. Kendimi benzetiyorum abi ya.
Hani böyle çok
Sevdin sen oğlu.
Aynen öyle, seviyoruz olayı yani.
Şeye benzetiyorlar. Clark Kent var ya. Kantinci abi vardı, o benzetiyordu okulda.
Antonio Banderas. Yok çocuklar duymasında Basri var, ona benzetiyorlar.
Siz benzetiyor musunuz?
Bazen evet benzetiyorum eski.
İclal Aydın benzetirlerdi. Çünkü gamzelerimiz çok benziyor. <laughs> Göstereyim.
Hande Erçel'e.
Sıfır alaka bu arada İclal Aydın'la abla. Baba yanakları elma olan herkesi de Hande Erçel'e benzetiyorlar ya.
Benzetiyorlar. <laughs> Tabii o çok güzel bir kadın. Onun gibi olabilir miyim bilmiyorum ama benzetiyorlar bazen, evet.
Beni hiçbir ünlüye benzetmiyorlar. Sen hangi ünlüye benzetiyorsun beni peki? Bir de senin fikrini alalım o zaman.
Yani Kenan İmirzalıoğlu.
<laughs> Çok çok arşa çıktım bence yani. Bak bakayım.
Benzetemedim mi?
Ben seni abi Ümit Karan.
Ünlü müsün yoksa?
Ben mi? Çok isterdim de değilim maalesef. Sen ama Kenan İmirzalıoğlu'na benzettiysen artık biz ölelim o zaman ya vallahi.
Daha ne istiyorsun ya, Allah Allah.
Vallahi biraz Bill Gates'e benzetiyorlardı. Yani eski gözlüklerime falan şöyle baktığımız, saç şekline baktığımızda.
Bill Gates'le Zuckerberg'in çocuğu gibisin.
Yapma ya. İnşallah zekası da çıkmıştır diyelim yani.
Ya arkadaşımın
<laughs> Not sure.
Kardeşi bir kere dedi ki sen Berkcan Güven'e benziyorsun dedi mimikler olarak.
Aynısı kanka.
Efendim?
Aynen. Aynen YouTuber olan. Çok benzemiyor ama.
Kanka çok bir şey söyleyeceğim. Çok benzemiyor falan değil. Hiç benzemiyorsun Berkcan'a.
Benziyorsun dedi mimikler olarak. Aynen. Aynen YouTuber olan. Çok benzemiyor ama.
Ve de ben hiçbir ünlüye benzemek istemiyorum. Ben kendim olmak istiyorum. Kendi halimle mutluyum.
Ünlü müsün?
Yok, ünlü değilim.
Acaba çocuğu kim Mayko'ladı? Böyle gaza getirdi.
Ünlü olmak o kadar önemli değil. İnsan kendini geliştirmesi önemli olan. Fiziksel ve ruhsal anlamda, her anlamda. Kitap okuyarak,
YouTuber olan mı diyor ya bir de. Yok, <laughs> iş adamı olan ama.
Ne bileyim İngilizce öğrenerek, yabancı diller öğrenerek kendini geliştirebilirsin.
Seni en çok hangi ünlüye benzetiyorlar?
Vallahi kimseye benzemiyor. Sivaslı bir ünlü var, Selda Bağcan diyormuşum.
<laughs> Ya ben vlog çeken biri var, ona benzetiyorlar. Zeynep Çifa.
Baba ne oluyor?
Sen misin yoksa?
Yok, değilim.
<laughs> Kenan Acar vardı, ona benzetiyorlardı. Hayır.
Bu kim?
Seni kime benzetiyorlar ünlü?
Herman Tomeras.
<laughs> Bu ne kadar spesifik bir cevaptı.
Beni Berkcan Güven'e benzetiyorlar da ben. Az bir şey belki. Hiko Baba.
Hiko Baba diyor ya.
Beni Berkcan Güven'e benzetiyorlar da ben.
Kritik videolarda Berkcan Güven amına. Amına koyayım.
Az bir şey belki. Hiko Baba. <laughs> Vallahi tanımıyorum ben de ama diyorlar yani.
Hiçbir ünlüye benzetmiyorlar. Daha doğrusu benim hiçbir sosyal çevrem olmadığından.
Nasıl, tek misin?
Tekim ben. Malum İstanbul yani, güvenmiyorum kimseye. Ondan hiç arkadaşım yok. Ama ben kendime şu karpuzlara kafa atan adam vardı ya. Ve Türkiye Türkiye.
Ben bu adamla dost olmak istiyorum.
Değil mi ya? Benim de çok içime oturdu biliyor musun?
Evet.
Seni en çok neye benzetiyorlar var bir de. Bunu ya buna da
Seni en
erkekler.